Bir yaz yağmuru misali, inceden inceye yağsam yüreğine, aksam ruhunun en derinliklerine, tıpkı eskisi gibi desem ki korkma ben buradayım canımın içi, buradayım. Bir kış soğuğun şiddetiyle o sol yanını sarsam sımsıkı, sarsan bedenimi hiç bırakmadan. Sonra kar tanelerinin mutluluğu ile dans etsem göklerde senin için. Sen seyre dalarken erisem üstüne, işlesem her bir zerrene kadar. Bir sen olsam, bir ben olsan, inceden inceye sarsam her bir yanını. Ne güzel olurdu, ne güzel olurdu. Gökte esen bir rüzgar olsam, savursam bedenimi, parçalara bölünerek serpilsem üzerine, erisem yudum yudum. Sonra, sonra sarsa bedenini sımsıkı kollarım hiç usanmadan, yorulmasa. Sonra bir bulut olsam, uçursam göklerde seni, alsam, götürsem, bizi kimsenin bulamayacağı yerlere. Sen bir dolu olsan, yaksan bağrımı, çeksen, alsan içine beni. Yanmaz canım, inan, inan canım yanmaz. Acımaz. Bir yokluğun kadar, bir gidişinin acısı kadar olmaz hiçbir şey. Canımın içi. İnan, inan, inan. Artık yağsın yağmur, essin rüzgar, çaksın şimşek, vursun bağrıma bağrıma dolu taneleri. Alsınlar götürsünler beni senli diyarlara. Kenetlensek oralarda, mahşere kadar, sımsıkıca, ayrılmasak.